Günaydın Engin.
Selam. Selam Engin'le bugün turdayız.
Maltepe'den başlayalım. Hava da çok güzel bugün. İyi ki çıkmışız. Gemi batmış, gördün mü? Herhalde bir önceki fırtınadan olsa gerek. Pisi pisi, ne yapıyorsun sen? Fıstığım. üç yüz altmışa geçelim birazcık. üç yüz altmışa çekim de şahane oluyor bence. Merakla izleyeceğim. Çekimlere bir bakalım. Sen etrafımda döndürürsün onu. Drone gibi gözükür bence. Sabırsızlıkla ilk çekim sonrası editlemeyi merak ediyorum doğrusu. Yazın da çok güzel oluyor burası. Yeşil ağaçların arasında gitmek. Fenerbahçe'ye geldik. Kadıköy'e doğru devam edeceğiz. Stadımızı görmezsek olmaz. Mabedin önünden geçiyoruz. Rengimi belli ettim sanırım. Fenerbahçeliyim. Kadıköy'de biraz trafiğin içine gireceğiz ister istemez. Çünkü sahili kullanmadık. Buradan aşağıya gitmeyi seviyorum. Tabii dikkatli olmak lazım trafikte. Aman iyi de dur, çekil kenara. Neyse sen git. Biraz sonra geçerim ben seni. Hop. Hadi bakalım. Şimdi şuradan kimseye dokunmadan yavaşça geçelim. Vapura gideceğiz. Karşıya geçmemiz lazım. Eminönü'ne, Kabataş'a gideceğiz. Kabataş'ta Güllüoğlu'na uğramayı düşünüyoruz. Orada börek yemeyi, baklava yemeyi seviyoruz. Söylemesi ayıp. Evet, her zaman hemen denk geliyor zaten. Her on beş dakikada bir vapur olduğu için yakalıyoruz hızlıca.
Evet, bisikletleri de bırakalım. En sevdiğim ortam, Boğaz'dan geçmek. Vapurları izlemek çabuk bitti. İnelim bakalım. Oh mis. E, Galata'da geçmek, Galata'dan geçmemek olmazdı. Herkes keyfinde balık tutuyorlar. Evet, bu bölümü de çok seviyorum. Kendimi İstanbul'da olduğumu hissediyorum. Hop, aradan sıyrıldım. Devam. Evet, devam edelim. Ayrılalım. Rahatlayacağız az sonra. Sarayburnu'ndan geçip devam edeceğiz. Şimdi de Avrupa yakasında sürelim birazcık. Rüzgar karşıdan esiyor bugün. Biraz şanssızız. Normalde İstanbul'da hep kuzeyden eser ve rüzgarı arkamıza alırız. Bakırköy'ü geçtik. Yeşilyurt'a geldik. Veda zamanı. Burada ayrılacağız.
Sana döndüğümde vedalaşacağım.
Engin dönecek.
Hadi görüşürüz.
Göztepe'ye, ben Küçükçekmece'ye devam edeceğim.
Bir turun daha sonu. iki bin yirmi birde sezon finali yaptık bugün. Hava çok güzeldi. on yedi derece sıcaklık vardı. Maltepe'den başladık. Yeşilyurt'ta tamamladık. Aralarda Marmaray'ı kullanılır. Çünkü boydan boya bu güzergahta bisiklet parkurları yok. Bisiklet parkurunun olmadığı yerlerde Marmaray'a binip bir sonraki durağa geçiyoruz. Bisiklet sürebileceğimiz yerlere. Evet, seneye görüşürüz iki bin yirmi ikide baharda. Hoşça kalın.